Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Biz biraz man biraz ses.
Bugün senlemle bugün Prens bugün biz Beren'le video çekiyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, biz bugün Beren'e geldik. Bakın bu Beren. Bu mini kuş Beren.
Madas İrem dedim.
Merhaba de aşkım.
Merhaba ben bir anneyle ben seni oraya dedim.
Evet, bu bizim mini kuşumuz Beren'imiz. Evet, Beren'in çadırındalar gördüğünüz gibi.
Barbie.
Evet, Barbie çadırındalar. Ne yapıyorsunuz siz bakalım bugün burada?
Biz bugün oynuyoruz.
Ne oynuyorsunuz bakayım?
Oynuyoruz.
Evcik.
Diyeceğiz.
Hı, nasıl oynuyorsunuz? Gösterin bakayım bana.
Bak anne mesela burada bebekler var. Sarışın kızlar. Çat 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 çat.
Bak ya. <laughs> E
Sonra anne
Oturun siz. Şurada kız.
annemi bağlı dedi. Bağlı.
öyle mi?
Şu ayıcığı arar mısın anne?
Evet.
Aa, sonra Beren bıcı bıcı yapacakmış arkadaşlar, duydunuz mu? Aferin sana. Beren o, o ne güzellik mi şeyi mi masası mı ne aşkım o?
Bu masa anneydin.
Ne işe yarıyor masa?
Makas bulumidin öyle yapmış dedim.
Ha, makyaj masası.
Evet.
Hı, kasan çalışıyor mu Beren?
Evet bak.
Çalışıyor.
Ses yapıyor mu onlar?
Hı hı.
Paraları nereye koyuyorsun sen peki Beren?
Kasaya.
Oraya da sana.
Ama açılmıyor maalesef.
Hı, açılmıyor mu aşkım o?
Anne az önce açılıyordu ama.
Takılmıştır belki.
Anne onun içinde hiçbir şey yok ki. Boş. Nasıl takılsın?
Yok, belki bazen takılmıştır.
Bana bak. Sümediğime bana bak.
Evet, bak sizin kuşunuz ne kadar çok bağırıyor. Galiba kıskandı size, oynadınız ya burada. Onunla ilgilenmiyorsunuz diye. Kıskandı size.
Hı hı.
İyi batarsan ben
Arkadaşlar bu ne yapıyor biliyor musunuz?
Ne yapıyor aşkım?
Şöyle açıyor gözlerini.
O ne be?
Ben de bilmiyorum.
<laughs>
arkadaşlar ben matada da sonra babaannemi dedim.
Bak anne arkadaşlar şöyle duruyor.
Ben o zaman
Ağzını şöyle yapıyorsunuz.
Evet.
şişileri bir çadırız Almanla şey var
Ondan sonra şöyle yapıyorsunuz. Şöyle şöyle tutuyorsunuz. İşte böyle bir şey.
Evet.
saya var şöyle.
Bazen Beren'in dediklerini anlayamıyoruz arkadaşlar. Çünkü Beren biraz küçük olduğu için.
Evet. Hı hı. Onun dedikleri anlaşılmıyor, o yüzden de
Yok, bazılarını anlamıyoruz sadece.
arkadaşlar şöyle tutuyorsunuz.
Hı.
Gözü açıyor.
O ne aşkım?
Her
Ne işe yarıyor?
Bak bir şey söyleyeceğim.
ne bir baykuş.
Hı. Söyle.
Bir şey söyle.
Söyle kuşum.
Kız
<laughs>
Bak Madonna manananı de Madonna demiştim.
Ben bunu sevdim.
Hı.
Madonna demiştim. Biz babayla başlıyorduk.
Hı.
Sonra da babam bana da dermişti.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Annemi videoya durdurup bana diyor.
Bak öyle orada da oraya söylüyorum. Siz Ben bir de bir adam babana anneni seviyorum. Dua biraz siyah seviyorum.
Bak Beren herkes çok seviyormuş değil mi Beren?
Ben de herkesi çok seviyorum.
Aferin. Ben de seviyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
İsa babasını işi biz, bir de baban işi biz.
Ee sonra?
Bak İsa babası sevmiyor.
Beren'in derdi çokmuş arkadaşlar.
Baba mama seviyorum ben.
Şu bebeklerine bakayım aşkım, şu deniz kızını falan bir göstersene bana anneciğim.
Baba babamı seviyorum.
Deniz kızını falan bir göstersene.
Ha.
Hepsi de mavi onların ha.
Deniz kızı. Evet.
Bir göstersene anneciğim bize.
Bu deniz kızı saçını.
Oo.
Tamam.
Bak, bak bir şey söyleyeceğim.
Beren neden? Beren, Beren. Neden bunların hepsi mavi? Saçları. Neden mavi hepsinin? Sen mi öyle istedin?
Boyadım onu. Onu boyadım ya.
Boyadın mı?
Evet.
Aa, arkadaşlar Beren bunların saçlarını boyamış. Nasıl boyadın peki?
O da savurdum. Onu söyledi boyadı dedim.
Hmm, ne kadar güzel olmuş ama aferin sana.
O da söyleyince sonra boyadım. İşte işte boyamış dedim.
Arkadaşlar Beren her yeri boyamış.
Bak sonra dedesinin devisi var.
Anne, anne eminim ki beyninde adı çokmuş var ya.
Göz değil mi o? Aşkım. Evet aşkım.
Bu kadar bu kadar korkacağını hiç sanmadım var ya.
Öyle mi? Ama Beren de konuşmayı seviyor. Senin gibi aynı. Sen de çok seviyorsun ya konuşmayı.
Ben de mız mız mız.
Bak.
Ay.
Ona benim orada dedim.
Evet onlar Beren'in.
İnşallah da iyiydi.
Benim de bitti.
İnşallah. İnşallah da değil dedi. Öyle öyle. Durmuyor dedi. Ama babam yine baba işi biz. İsa baba işi mama dedi babanı istiyorum.
Beren'le Nisa içeride oyuncaklarıyla oynadılar. İçeride başka oyuncaklar da var. O marulları hiç dağıtmamışlar. Ben şimdi kontrol ettim. Hiç dağıtmadan çok güzel oynamışlar. Aferin size.
Anne, oraya koyacaksa getireyim.
Gerek yok aşkım. Çadır çok küçük. Yani çok büyük değil ya çadır. Şimdi oraya buraya birkaç tane oyuncak getirdiğiniz zaman bu sefer sizin oturacak yeriniz kalmayacak.
Anne,
Bence bunlar yeterli şimdi. Ha bunlarla oynayınca sıkılacaksınız ya mesela.
yani hı.
Burada kullanmadıklarınızı götürürsünüz. İçeriden başka oyuncaklar.
Hayır, tabii de götürmeyeceğiz.
Başka oyuncaklar getirirsiniz.
Anne, biz zaten gidiyoruz ya. Sen bizim gibi mızmızlanma.
Aşkım ben buraya... Şimdi bak sen buraya oyuncakları getirsen ne, siz nerede oturacaksınız? Hepsi üst üste olacak.
Bak.
Çok karışık olacak.
Orada da o yedi dedim.
Ev bebeklerin üstüne atarım.
Ama öyle bir şey yok dedim.
Tabii tabii.
Ama öyle orada da o yedi mi Aldi'den bir tanesi var.
Evet. Beren senin makyaj malzemelerin nerede? Senin makyaj aynan var. Malzemelerin nerede peki?
Nerede makyaj malzemeleri senin?
Ee, ona bozulmuş ama.
Bozulmuş mu?
Evet.
Ha, annen sana yenisini alsın o zaman.
E, yedisini de var dedin ise.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Annem bana yakında makyaj malzemesi alacak kelebek dönen.
Hı. Evet, Nisa bir tanesini çünkü bitirdi.
Evet.
O yüzden.
O yüzden de ke anne bana kelebekte dönen makyaj malzemesi alır mısın? Ya ben lütfen.
Mağda sesi var. Mağda sesi.
Bilmiyorum, bakacağız. Ne aşkım?
Mağda sesi.
Sen de mi istiyorsun?
Evet.
Tamam.
Susu susu.
Süslü süslü bir de.
Sedi sedi ne olur?
Simli simli bir de.
Evet.
E ben de onlardan alacağım zaten.
Oo. Sen <coughs> simli makyaj mı yapacaksın Beren?
Evet.
Ay bu kuş çok geveze arkadaşlar.
Ay evet anne.
Aa.
Mız mız mız.
Hiç susmuyor bu.
Sus. Sus. Çapkın gibi. Mız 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 mız.
Evet. Bu şimdi onunla konuşmuyoruz diye çok sinirlendi. Onunla konuşmamızı bekliyor.
He he. Kuş. Hadi merhaba arkadaşlar. <laughs>
Hadi siz güzel güzel oynayın burada, tamam mı?
Tamam.
Aferin size.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi.
Dur.
Kanalıma abone olmayı, yaşla basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Baba olsun. Oluyor. Aa böyle bak değil arkadaşlar.
Sizi çok seviyorum.
Bak ev arkadaşlar.
Görüşürüz.
İnşaat olsun.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Beren bir şey demek ister misin aşkım? Hoşça kal der misin sen de?
Hoşça
Hoşça kal. Küçük minik kuş Beren. Hadi güzel güzel oynayın siz burada.
Anne bu da merhaba.
Efendim aşkım.
Kaplumbağa da merhaba.
Hani az önce şeydi Nisa.
Merhaba.
Neydi? Az önce baykuştu.
Bak iyi arkadaşlar.
Baykuş. Aman bu kaplumbağa.
Durdurman da dedim.
Tamam aşkım. Hadi şimdi güzelce oynayın, tamam mı anneciğim?
Ama ama işim da.
Haydi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Beren'in daha çok, Beren daha çok şey anlatacak. Bizim zamanımız yetmez o kadar. <laughs> Haydi hoşça kalın.
Merhaba.
Size şu uzaktan bir hoşça kalın diyeyim. Hoşça kalın kızlar.
Hoşça kal. İyi arkadaşlar. Ben